Selam arkadaşlar. Yeni bir denklem sorusu için tekrar beraberiz. Ee, soru gerçekten güzel oldu. Bu kadar güzel çözümleneceğini de düşünmedim hazırlarken ama çözümlediğim zaman da çok da hoşuma gitti soru. Hemen sorunun çözümünü yapalım arkadaşlar. Size bu sorudaki ayrıntılara sahip olun istiyorum. Şimdi öncelikle size vermiş olduğum denklemi yeniden yazıyorum arkadaşlar. X eksi iki çarpı x eksi üç çarpı x eksi sekiz çarpı x eksi on iki eşittir dört x kare. Bakın burada birinci çarpanla dördüncü çarpanı, ikinci çarpanla üçüncü çarpanı kendi aralarında çarpacağım. Birinci çarpanla dördüncü çarpanı çarpınca x kare eksi on iki x eksi iki x artı yirmi dört oldu arkadaşlar. İkinci çarpanla üçüncü çarpanı kendi arasında çarparsam x kare eksi sekiz x eksi üç x artı yirmi dört oldu. Bu neye eşit? dört x kare eşit arkadaşlar. Şimdi burayı düzenlerken dikkatli olalım arkadaşlar. X kare. Bakın önce artı yirmi dördü yazıyorum. Sebep biraz sonra anlaşılacak. Adım kaybetmeyelim diye. Eksi on dört x çarpı x kare artı yirmi dört eksi on bir x eşittir dört x kare oldu arkadaşlar. Peki şimdi ne yapacağım? Eşitliğin sol tarafını arkadaşlar ve sağ tarafını x kareye böleceğim. Bakın sağ tarafını bölmek güzel. Çünkü böldüğüm zaman güzel de bir sayı kalıyor. Fakat sol tarafı bölerken adaletli davranacağım. Bunu da x ile, bunu da x ile böleceğim. Şimdi bakalım ne olacak arkadaşlar. Öncelikle x'e bölebilmem için birinci çarpanın üst kısmını yani payda kısmını arkadaşlar x parantezine alıyorum. X artı yirmi dört bölü x eksi on dört çarpı ikinci çarpanın aynı şekilde x çarpı x artı yirmi dört bölü x eksi on bir diyerek paranteze aldım. Peki aşağı tarafları ne bunların arkadaşlar paydaları? X'e x. Peki eşitliğin sağ tarafı ne oldu? dört. X'ler sadeleşti arkadaşlar. X'ler sadeleşince geri kalanlara bir bakalım. X artı yirmi dört bölü x eksi on dört çarpı x artı yirmi dört bölü x eksi on bir eşittir dört oldu. Neden o yirmi dörtleri öne aldığım anlaşıldı değil mi? Benzerlerdi. Bu işin sonunda böyle bir benzerlik olacağı belliydi arkadaşlar. Üçüncü adım.
Peki, şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Bu durumda ne yaparız? Bir değişken değiştirelim. Bunlara m diyelim. Yani x artı yirmi dört bölü x'lere m dedim. Bu durumda elimdeki denklem m eksi on dört çarpı m eksi on bir eşittir dört oldu arkadaşlar. Yani m kare eksi on bir m eksi on dört m artı yüz elli dört, dördü de sol tarafa alayım, eksi dört eşittir sıfır oldu. M kare eksi yirmi beş m artı yüz elli eşittir sıfır oldu. Burası m ile m'nin çarpımı iken burası arkadaşlar nedir? Eksi on ile eksi yirmi beşin çarpımı. Yani benim denklemim m eksi on ile m eksi yirmi beşin çarpımı sıfıra eşit olan denklem oldu. Bu ne demek? Yani ya m eksi on sıfır olmalı ya m eksi yirmi beş sıfır olmalı ki sonuç sıfır çıksın arkadaşlar. Bu durumda ben m kardeşlerimizin on ya da yirmi beş olduğunu anlıyorum arkadaşlar. Peki m kimdi? X artı yirmi dört bölü x'ti. X artı yirmi dört bölü x kardeşim eğer on sa x kare artı yirmi dört eşittir on x olur payda eşitlerse. Bu durumda x kare eksi on x artı yirmi dört eşittir sıfır olur. X'e x eksi dörde eksi altı. Bakın çapraz çarpımlar ortayı verdi. Peki x eksi altı ve x eksi dördün çarpımı eşittir sıfır oldu. Bu durumda x ya altı ya da x dört oldu arkadaşlar. Şu anda iki tane tam sayı değeri bulduk. Yani bu denklemi sağlayan iki tane x tam sayı şu anda hazır. Peki ikinci duruma gelelim. M yirmi beş de olabiliyordu. X artı yirmi dört bölü x eşittir yirmi beş. X kare artı yirmi dört eşittir yirmi beş x. X kare eksi yirmi beş x artı yirmi dört eşittir sıfır. Buradaki kardeşimiz de x'e x eksi bire eksi yirmi dört ve bu durumda ne oldu arkadaşlar? X eksi bir ile x eksi yirmi dördün çarpımı sıfır oldu. X ya birdir, x ya yirmi dörttür. Bu çarpımın sonucu sıfır çıksın diye. dört tane x değeri var artık. Bunu görebiliyoruz tam sayı olarak. Ve ben de sizden bunların toplamını istedim. altı artı dört artı bir artı yirmi dört yani toplam otuz beş olacaktır. Arkadaşlar şimdi içinizden dördüncü dereceden bir denklemin toplamını son derece kısa bir formül olduğunu biliyoruz. Yani ikinci dereceden denklemdeki eksi b bölü a'nın burada da var olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Gene dört denk kökün toplamı eksi b bölü a'dır. Fakat buradaki denklemde x'lerin tam sayı olup olmadığı belli değil. O yüzden bu adımları atarak x değerlerini bulduktan sonra sonuca ulaşabilirsiniz. Öyle bir durumda, çünkü kökler reel, sanal, eşit veya benzeri kavramlar olabilir. Ya da kesirli, küsürlü, köklü ifadeler olabilir. Yani tam sayı değil de rasyonel sayılar olabilir. Hatta sanal sayılar olabilir. Bunu anlayabilmek için bu adımları atmak zorundasınız. Sağlıkla kalın, keyifle kalın, kanalımda kalın. Ayrıntıları birlikte konuşalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.